Hepinize merhaba dostlar. Hepiniz yepyeni Farming Simulator 22'nin videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videomuz tabii ki de oynanış üzerine olmayacak. Ama yine de ispat niyetine açıp oynayıp biraz gösterebilirim ama konumuz dosya nasıl değiştirilir? Dosyada rahatsız olduğunuz detaylar bazen kapasite olur, bazen hız olur, bazen depo kapasitesinin ebatı olur, bilmiyorum aklınıza ne gelirse. Bunlarla alakalı en azından temel bir şekilde, amatör bir şekilde nasıl değiştirebilirsiniz? Ondan bahsedeceğim. Öncelikle tabii ki de oyuna orijinal sahipseniz Steam veya Epic'ten dosya konumuna erişin. Şu şekilde erişiyoruz tabii ki de Steam'de. Tabii siz de internetten indirdiyseniz çakma zaten nereye kurduğunuzu biliyorsunuzdur crackli bir şekilde. Dosyalarına eriştikten sonra ilk yapacağınız şey data kısmı olacak. Mouse'um gözüküyor değil mi? Gözüküyor. Datalara geldikten sonra tabii ki de sizi ilgilendiren iki tane şey olacak burada. Bir sürü detay var ama öncelikle vehicles ve placeables olacak. Yani vehicles'ta işte bütün araçlar sekmesi var. Yani arabalarından, traktörlerine, kamyonlarından, mibzerlerine, ne bileyim ekim makinesinden, pulluklarına hepsi burada. Yani içinin detaylarını değiştirmek istediğinizde kimilerinin belki gübre kapasitesine memnun değilsinizdir. Kimi araçlarının yakıt tankının deposu çok küçüktür, büyütmek istiyorsunuzdur. Buraya girdikten sonra sallıyorum vehicle'da marka model ismini bulmanız çok önemli. Yani klasa giriyorsunuz, sallıyorum klasta gördüğünüz gibi bir sürü marka model isimleri var. Ona rahatsız olduğunuz hangisi ise artık içine girip onun ayarlarıyla oynayabiliyorsunuz. Tabii ki de top speed olarak şu anda çok kurcalamadım. Genelde bir aracın top speedini eski oyunlarında 19'da 17'de değiştirmek daha kolaydı ama bu sefer birazcık daha kurcalamak gerekiyor gibi geldi. En azından yayında bir ufak denediğimde onu görmüştüm. Direkt top speedini alıp 63 ise sallıyorum 100 yaptığında olmuyor. Birkaç yerde daha değişiklik yapmanız gerekiyor. Bir de şunu da söyleyeyim, hızlar konusunda oynadığımız zaman fiziklerde de ufak tefek sıkıntılar olabilme ihtimali var. Bunu da göz önünde bulundurun. Şimdi bugünkü konumuz tabii ki de benim rahatsızlığım üzerine. Yani Placeables'taki domuz ahırını kurdum en son, büyük olanını biliyorsunuz ve ondaki kapasiteden hiç memnun değilim. Daha önce de inek kapasitesini bu şekilde arttırmıştım. Bunlarda da aynı işlem yapacağım. Benim kurduğum domuz ahırının markası Rudolf Hormann. Aslında inekte de aynı markaydı. Şuradan da görebilirsiniz. Bakın cow, barn, big ve medium şeklinde büyük ve orta boy inek ahırı diye geçiyor bunlar. Aynı şekilde atların da var burada. Bakın horse, pigler de var. Pigler domuz zaten. Domuzunkinin büyük olanını koymuştum ahırını. Bunun içine giriyorsunuz ve içinde bir sürü dosya var. Sizin ilgilenmeniz gereken düz isimler. Bütün dosyalarda budur. Araçlarda da yani sonunda .i3d'dir, shapes'tir falan, bunlara hiç kanmayın. Direkt en düz olanına, yani arkasında bir uzantının olmayanına sağ klik yapın. Her zamanki gibi birlikte aç deyin.
Not defteri diyebilirsiniz veya buradan da not defterini seçip yapabilirsiniz orada gözükmüyorsa. Şu tikli tik olmasın, ona dikkat edin çünkü not defteri olarak kaydetmesin. Böyle kalsın yani, olduğu gibi görünsün. Ardından zaten ekranı büyütün. F3'e basıp aratma kısmına bakabilirsiniz. Burada detaylar var. Bakın fiyatları sallıyorum. Neymiş fiyatı? 164.000 dolarmış oyun içinde. Bunu diyorum, diyelim ki size çok pahalıya geldi. Siz 10.000 dolar satın almak istiyorsunuz. Burada 10.000 dolar ayarını girerek oyuna girdiğinizde mağazada 10.000 dolar olarak gözükecek, haberiniz olsun. İsmi cismi de muhtemelen buradan aynı şekilde değişiliyor. Özellikle diyoruz ya bu isimler neden istediğimiz isimleri koyamıyoruz diye. Belki de böyle yaparak istediğimiz ismi de koyabiliriz. Bakın burada marka isim var. Marka ismini de sallıyorum. Kendi isminizi yazabilirsiniz vesaire. Yani burayı birazcık kurcaladığınızda ve biraz İngilizceniz de varsa eminim çok daha fazla ayar değiştirebilirsiniz. Ondan sonra şöyle gezebilirsiniz veya F3'ten hızlıca da bulabilirsiniz. Zaten gezdiğinizde de öyle çok aman aman detay olmayacaktır. Bakın direkt şurada rakamlar var. Rakamlar gördüğünüz an çıkıyor. F3'e bastığımızda daha önce kapasite diye aratmıştım. Arat dediğin zaman geliyor zaten, bak kapasite burada varmış diyor. Yani kısaca bulmak isteyenler için F3'ten de hızlı erişim yapabilirsiniz. Ne diyor? Liquid manure, yani sıvı gübrelerimiz, bizim doğal gübreler. Bok, <laughs> affedersiniz kısacası. <laughs> Sıvı gübrenin, doğal gübrenin kapasitesi şu anda 128.250 litre olarak gözüküyor. Ben bunu tabii ki de ne olarak değiştirsem şunu şöyle bir 2 milyon litre diyeyim. Kafam bir müddet rahat olsun. Bunu bile eminim yaklaşık 1,5-2 yılda dolduracaklardır. Belki sonrasında yine değiştiririm. Ama buradan değiştirebiliyorsunuz. Burada saman diyor misal. Straw saman demek. Straw'un kapasitesi ne olsun? Bunu değiştirebiliyorsunuz. Sallıyorum bunu da 100.000 saman diyelim kapasitesi. Çok lazım değil. Buradaki manure dediği aslında manure yine gübre demek ama burada sıfır duruyor. Daha önceki ayarlarla alakalı mı? Çünkü iki tür gübre veriyordu hatırladığım kadarıyla eski oyunlarda. Onunla alakalı bir şey mi yoksa farklı bir şey mi onu çözemedim. Misal inekte de böyle bir şey vardı. Ama bu ayarı çok kurcalamak istemiyorum. Ondan dolayı zaten oyun içinde böyle bir sıfır gösteren bir yer yok. Bakın burada yemek kapasitesi toplam 85.000 diyor. Food capacity yemek kapasite demek. 85.000'i alıyorsunuz buradan abi. Ne yapabilirsiniz? Yani sallıyorum ben 500.000 yapacağım. 500.000 dedim. Artık kafam rahat. Yani hepsi toplam 500.000 alacak artık. Yani bir nevi böyle 1 milyon 500 bin yapayım. Doldurayım. Ondan sonra kafam rahat, birkaç yıl hiç bakmayayım demek istiyorsanız burada değerlendirebilirsiniz. Yani şu anlık değiştirmek istediğim sanıyorum bütün kapasite ayarlarını değiştirdim. Aşağıda da daha fazla bir değer yok zaten kapasite olarak ya da rakam olarak. Ardından işiniz bitti. Kaydettiniz, kapattınız. Farklı kaydet demeyin bu arada. Kaydettiğin farklı bir şekilde açmasın dosyayı, normal açsın. Ardından da oyuna giriyoruz. Hemencik oyunumuzda değişiklikler uygulandı mı ona bakalım. Elimizde halihazırda çünkü bir tane domuz ahırı var büyük olanından.
Buradan oyunumuza giriyoruz. Oyunumuzu açıyoruz. Ve bakalım <clears throat> ismini değiştirseydim aslında. <laughs> Güzel olurdu yani. Oyunumuz açıldı. Ayarları değiştirdim. Hatta iki tane daha ayar değiştirdim hemencik. Yani daha iyi göze batsın diye. Şuradan kapasitelerini az önce en azından bulamacımızın maksimum olduğunu görüyordum ben. Tabii o kısmı size göstermedim ama benim videoları takip eden biliyordur. Dolmuştu en son bu kapasite artık. Bunu 2 milyon yaptığımızı görebiliyorsunuz. Buradaki yemek kapasiteleri de 500 bine çıktığını, yani şunların şu değerlerinden anlayabiliyorsunuz. Ama yine de ekstra belki anlaşılmaz diye ben şuradaki ayarlarını da değiştirdim hızlıca. Domuzlara geldiğinizde gördüğünüz gibi fiyatını değiştirdim. 164 bin dolarlık fiyatı 500 dolara indirdim. Ondan sonra kapasitesini de 270'ten 5000'e çıkardım. Yani en azından bir şey olsun, örnek olsun diye bariz bir şekilde değiştiğine dair bu şekilde ayarlarını kurcalayabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Ben tabii yine fiyatlarını normale çekeceğim. Bu sayede <laughs> oyunumu normal oynayabileceğim. Ama bu şekilde yani gayet basit, kafanızı kurcalayan bir şey olmasın. Kaydetmeden önce kontrol ederek dikkatli bir şekilde değiştirmeyi unutmayın. Çünkü kaydederseniz ve yanlış kaydederseniz problem olabilir. Ya da o dosyanın bir kopyasını alırsınız. Olur da bocalarsın, başka bir şeylerini de değiştiririm yanlışlıkla veya klavyemde bir şeyler basılır diye korkunuz varsa bir kopyasını alın, yedeğini. Kaydettiniz, değiştirdiniz, oyun sapıtıyor, bir şey oldu. Orijinalini atın. O şekilde yolunuza devam edin. Öyle de çözüm üretebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. O zaman bu video bu kadarlık yeter zaten. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.